Arkadaşlar merhaba. Yeni oyunumuza hoş geldiniz. Yeni videomuza da hoş geldiniz bu arada. Gym Simulator 24 yeni çıkan bir oyun. Bugün sizinle hep beraber bu oyunu oynayacağız. Yeni bir seri olma ihtimali çok yüksek. Çünkü güzel görünüyordu yani açıkçası. Bence bir denemeye değer. Bakalım. Hemen buradan yeni oyun diyerek giriş yapalım. Hemen açtı nedense. İlk spor salonunu satın al. Gerekli seviye 1 5000 dolar istiyormuş. Zaten level 1'iz. Satın al dedim. İsim girin diyor. Şöyle bir şey yazıyorum. Şöyle bir şey yazdım. The Kong Gym diye. Bu isim herhalde güzel olur diye düşünüyorum. Bilmiyorum ama. The Kong Gym. Rengi siyaha yakın olabilir. Aynen. Çok da iç karartıcı bir renk olmasın. Boyutu da yükseltebiliyoruz, düşürebiliyoruz. Şöyle bir çok güzel. Güzel bu. Bu çok kötü bir logo aslında. Siz de biliyorsunuz yani çoğu gym'in reklamında falan bu tür bir logo vardır. Şöyle bull resmi olsun. Bir tane boğa resmi. O da demiri büksün. O da olabilir. Aslında bu da güzeldi. Bence bu da güzel ya. Bu böyle kalsın. Başka bir şey uygula dedim. Şöyle gözüktüğü gibi. Kağıtları kaldıralım. İkincisi spor salonu için 25.000 istiyor ama seviye de istiyormuş o ayrıyeten. Camdaki kağıtları temizledim. Ha, burası kalmış.
Çöpleri temizleyelim. Nereye götüreceğim? Ha, şuraya. Ya biraz zahmetli bir iş. Zahmetli derken hani sadece çöp alıp bırakıyorsun. Öyle de bakmamak lazım olaya da. Şunu da alalım. Gym kirliliği düşüyor bu arada. Bu arada oyun dondu. Oyun dondu bu arada. Benlik hiçbir şey yok. Escape dedim, devam diyorum. Heh, şurada donmuş. Erken erişimdeki bir oyun. Yani olabilir bu tür şeyler. Çok da dert etmemek lazım. Şu an grafikler bu arada ultra seviyede. Nasıl bu ilk izlenim tarzında bir video da olabilir. Hani gördüğünüz gibi place your ad here. Reklam buraya asılabiliriz. Buraya da bir reklam koyulabilirmiş. Gördüğünüz gibi şu şekilde ultra grafikler maksimum seviyede bu arada. Max'ı böyle oluyor. Heh. Tab'a basılı tutup süpürgeyi falan alabiliyormuşuz. Escape çıkış tamam. Bunları da çek. Bu arada bunları alınca sağ üstü gördüğünüz gibi gym kirliliği azalıyor. Yani bir tane çöp topladığınızda gym'deki kirlilik. Tamam, anladık şunu. Ses bayağı tatlı bir ses bu arada ya. Burada çöp yok. Burada çöp yok. Bilgisayarı kullan diyor. En az iki ekipman satın al. En az iki ekipman satın al. Hemen spor salonu diyorum.
Resepsiyon, box eğitim kafesi falan filan. Ana menüye geri dön. Nereden alacağız? Mağaza. Heh. Şimdi arkadaşlar 25.000 Gym Money herhalde. Sağ üstte gördüğünüz gibi GM var. Sağ üstte gördüğünüz gibi az önce söylemiştim. Gym Money 25.000 Gym Money'miz var. Şimdi bench press bir spor salonu olmazsa olmazı. Onu ekledim. Dumbbell standını da ekledim. O da olmazsa olmaz. Lat pull down makinesi, onu da ekledim. O önemli. Koşu bandı gerekir mi? Dayanıklılığı çok kötü bunun. Mesela çok önemli değil. Bakalım daha düzgün. Hadi bir tane bundan ekleyelim. Parası 50 daha ucuz. Yoga matına çok gerek yok. Bench press almıştık zaten. Bir tane daha gerek yok şu anda. Row'a da gerek yok. Dumbbell standı aldım. Zaten seviyemiz yetmiyormuş bunları almaya. Başka alabileceğimiz bir şey lat pull down da atmıştık. Koşu bandı da alabiliriz ya. Bakalım soyunma odasına geldim. 4 giyinme kabini satın al demiş arkadaş. 4 duş kabini şu an alamıyoruz. 4 giyinme kabini demiş. Giyinme kabini aldım. Ekstralar sekmesinden çöp kutusu aldım. Bunu seç ve tab tuşunu bırak. Anladım. Bu arada başka bir şeyler de almak istiyorum da onun için bir bakayım. Paramız yetiyorsa alacağım. Televizyon alamıyoruz. Soyunma odası. Ah, duş alsaydık çok güzel olurdu. Nasıl bir lat pull down alalım şey. Ne bu? Row makinesi alamıyor muyuz ya? Neyse. Şöyle inşa aracı diyorum. Bench press. Bench press nerede olur biliyor musunuz? Bench press. Bench press şöyle bir yerde olur. Şöyle. İnşa dedim. Dumbbell standı getirdim. Dumbbell da hemen şöyle yan tarafında olsun. Çok da şey olmasın. Çok da bir mantığı yok aslında çok yakın olmasının da şöyle koydum. Lat pull down. Bu niye böyle oldu?
Oraya yerleşmiyormuş. Bu şekilde. Şuraya yan yana koydum. Bence güzel oldu, bilmiyorum ama. İnşa aracı diyorum. Sabit bisiklet diyorum. O da şöyle bize doğru dönsün. Buraya koydum. Seçiyorum bunu da. Tamam. Şöyle bir şey oluşturduk. Giyinme kabinleri yerleştirelim hemen. Giyinme kabini diyorum. Bir tane buraya yerleştirdim. Bir tane de şöyle biraz aralıklı. Aa, fazla koydum ya. Bunu fazla koydum ya. Kahretmesin. Bunu şey yapamıyor muyum? 3 tane koydum buraya. Bir çöp kovası. Ekstralar seçtim. Çok uzaklaşmasınlar. Şöyle çıkarken atsınlar. Ya da mantıken öyle olması daha doğru. Tam şurada da olabilir aslında da. Aynen tam şurada. Kadın soyunma odasını da bir tane yerleştirelim. Böyle kadın soyunma odası da kimsenin görmediği bir şekilde olsun. Şu şekilde. Vallahi bir tane. Heh. Kabul etti. 3 tane yerleştirdik. Buraya bir tane yerleştirdik ama hepsini yerleştirmişiz gibi oldu. İlk üyeleri bekleyin diyor. Geliyor galiba bir tane. Aynen öyle. Merhaba. Standart üyeliğe kaydolmak istiyorum. Buyurun kimliği. Monica Gordon. Gordon. Standart üyelik kaydettim. 1000 para geldi. 1000 gym money. Tamam. Bu arada sırf neyse kadınların olduğu tarafa gidiyor. Bakmayalım hiç.
Ya yeni şöyle ana menüye geri dön. Mağazadan Level 2'ye ulaşmışız. Bir tane daha giyinme kabini koydum. Şu duşu alsak 10 numara olur ya. Boya çok gerek yok. Aa, boya da biliriz ama şu anda değil. Başlamış. Ne yapıyor şu an bisiklette? Oo, çok kötü ya. Harbiden çok kötü. Kadın ışınlandı bu arada, oradan çıktı geri. Nasıl böyle bir şey olur ya? Gym kirliliği biraz artmış. Burada ter mi bu? Böyle paspasla silelim. Sıkıntı değil. Sıkıntı değil hanımefendi. Olabilir. Oo, biceps curl yapıyor. Bakın şimdi durun. Vallahi şu yandan bakayım. Pardon. Güzel yapıyor da oturarak da yapabilirdi aslında. Kokuyor şu an kadın. Pardon. 5 XP eklendi. Şunu bırakamıyor muyum ya? Heh. Yeni üyeler bunlar gelecek mi? Yok. İkizler bunlar. Klonlar herhalde. Ayrıca place your ad here. Bir sürü şey var ya. Reklam asma yeri var. Burası ne? Seviye 3 olmamız lazım burayı açmak için. Şu anda açamıyoruz. Aha. Merhabalar. Standart üyeliğe kaydolmak istiyorum. Buyurun kimliğim Jody Bush. Jody Bush standart üyelik demiş. Kaydettim. Ya oyun fena oyun değil arkadaşlar. Güzel yani. Bence oynanır. Abimiz üstünü değiştirmeye mi gidiyor? Bakalım bu animasyonlar nasıl? Yani önce bir duvardan geçecekmiş gibi oldu. Sonradan şey yaptı. Şu anda hala level 2'yiz. Fena değil. Gym kirliliğimiz %3. Çok düşük bir oran bu. Yani temiz bir yerimiz var. Ne giydi bu? Deniz şortu giyerek gelmiş. Değişik bir durum tabii ki. Bench press yapıyor. Oo, helal olsun.
Bir kişi daha geldi. Kişi geldi. Aa yok. Standart üyeliğe kayıtlı olmak istiyorum. Jimmy Watson. Kaydettim. Teşekkür ettim. O reis biceps curl yapıyordur. Şu formunu izleyeceğim. Bakayım. İçe doğru büküyor. Ama dumbbell'ı savuruyor sağda kaldırırken. Ağır kilo mu seçmiş? Bakın görüyor musunuz? Bekleyin. Sanki solda bir şey yok da. Sağ elinde sıkıntı var gibi. Şunu hemen alalım. Ya bunlar ne pis insanlar ya. Gym kokusu artmış. Bu ne? Bunu ben temizleyeceğim birazdan. Hı. Çok güzel. Escape dedim. Oo, akıyor akıyor. Buyurun kimliğim. Standart üyeliğe kayıt olmak istiyorum. Eugene Fisher. Standart üyeliği sizi kaydediyorum abi, beyefendi. Çok özür dilerim. Gym kokusu yine artmış bunlar. Yani bir tane şey rezillik ya. Şöyle yapalım. Buraya şey akıtmışlar. Ter. Sıkıntı değil. Sıkıntı değil. Vallahi hanım ablam bu. Hanım abla kaç basıyor? 25, 25, 50, 60, 70. Bir tane de beşlikti. 80. 80 artı 20 kilo da şey 100 kilo şu an bench yapıyor ablamız. Güzel. Bu ne? Bana toparla. Bana mı söylüyor? Abi kendini niye toparlamıyor ya? Gözünüzü seveyim. Ah, bir kişi daha gelmiş. Standart üyelik. Kaydolmak istiyorum. Aa, bir şey çıktı. Peki beyefendi buyurun. Sanki bir tane daha vardı ya. Yok. Yokmuş.
Oo hanımefendi. Siz fit birisine benziyorsunuz ama zaten gerek yok sizin yapmanıza. Bunu almamız lazım ya. Bu ne? Farkındalık niye yapıyorsun sen? Aşık olmuş. Ha, rahatsız ediyor. Peki benim ne yapmam lazım ki bunu şeyi? Tokat attım, Allah kahretmesin. Bilerek yaptığım bir şey değildi bu arada. Kusura bakmayın ama. Kaydettim. Çalışan alabiliyorum. Aa. Tuğkan. <laughs> Allah kahretmesin. Tuğkan dediği kim ya? ElRaenn mi? Vallahi galiba ElRaenn bu. Yani Tuğkan Gönültaş herhalde. İşe aldım. Geliyor diyor. Hiç bilmiyorum yani. Günlük kazancımız 8 dolarmış. 8'i de Tuğkan'a vereceğiz. Yani Tuğkan'a vereceğiz derken hani o kişiye vereceğiz. Yani ismi Tuğkan Gönültaş için mi yapmışlar, ElRaenn için mi yapmışlar bilmiyorum açıkçası. Neyse. Abi geldi. O ya büyük ihtimal onu yapmışlar. Allah kahretmesin. Kim yaptı bunu? Yerleri siliyor ya. Güzel. Hızlı da iyi. Aa, çok affedersiniz bey hanımefendi. Buyurun. Leyla Watson. Standart üyeliğe kaydolmak istiyorum. Buyurun kimliğim demiş. Leyla Watson. Leyla acaba şey mi? Amerikalı birisiyle mi evlenmiş? Standart üyelik kabul ettim.
Tukan gidiyor şu an. Ah, temizliyor, helal olsun ya. Vallahi çok iyi çalışıyor. Teşekkür ederiz. Gece olunca nasıl olacak acaba? Birden gündüze mi atlayacak yoksa? Aa, bu ne, Muscle Beach mi? Ya aslında ben de ağırlık kapışması. Aha. Ah, vallahi yapabilirdim ya. Tüh. Bakalım. Tavan. Bu ne? Aa. Oo. Merhaba. Standart üyeliğe kaydolmak istiyorum. Aiden Luna. Alright. Çıktım. Allah seni kahretmesin ya. Sporu 7 7 AM 9 PM arasında kapatamazsın. Yani şu an yaklaşık bir yarım saatimiz var aslında ama yani kapatmasak da olur ya. Arkadaşım sen izi görüyorsun değil mi? Birisini kovduk bildiğiniz gibi. Şöyle yapacağım hemen. Mağaza. Ekipmanlar. Vallahi güzel ekipman alabilirsem. Aa, row makinesi alacağım. Hemen şuraya da kuracağım bir yere. Ne oluyor lan? Niye bağırıyorsun? Aa diyor erkek ya şeye. Şu hanımefendi şey yapıyor. Erkeklik yapıyor. Row makinesini de şöyle koydum. Şöyle yaptım. Şimdi biraz daha yakınlaştıracağım duvara. Güzel. Ne oldu ona? Tukan şey oldu. Hah. Şu an duvarda. Abi bu hakikaten Elraenn mi ya? Niye öyle yapmışlar ki? Niye yapmışlar bir de? O da ayrı bir mevzu.
Bilgisayarı kullanalım. Başka alabileceğimiz bir şeyler var mı? Yoga matı da aldım. Bu arada bu ne? Dekorasyon diyorum. Bu arada 212, 230, 250, 38 XP kalmış. Bir sonrakini geçmek için. Yoga matı da aldık. Bench press daha gerek yok şu anda ona. Oo. Şunu almamız lazım kesinlikle. Tukan nerede? Saat 8:40 geçiyor. Hava kararmış. Şu an kapatabilirim salonu ya. Ha, 9'da kadar kapatamam. Ha. Kapatacağım zaten şimdi. Kimse kalmadı neredeyse. 5 dakikamız var. 1 Spor salonu kapılarını kapat. Kapıyı kapattım. Eve git. Yürüyerek mi gideceğim? Eve nasıl gideceğim ben buraya? Ben nasıl gideceğim buraya ya? Evimize nasıl bir yoldan gidiyoruz onu da anlamış değilim. Girdim. Yatağa girdim ve sabah 8'e kadar uyu diyorum. Sabah 8 şu an. Çıktım. 217. 217, 250. Hanımefendi gelecek gibi. Yok, gelmedi.
Arkadaşlar bu arada yavaştan da bu ilk bölümü Gym Simulator 24 ilk bölümünü de burada sonlandırabiliriz yavaştan. İlk gün dün gördüğünüz gibi güzel geçti. Bakalım bugün ne bekliyor bizi. Yavaştan bakalım. Hepinize teşekkür ederim beni izlediğiniz için. Çok sağ olun. Sağ olun, var olun. Kendinize çok iyi bakın. Hepinize iyi günler veya ne zaman izliyorsanız tabii iyi akşamlar, iyi günler diliyorum. Kendinize çok iyi bakın. Sağlıcakla kalın. Teşekkür ederim.